Camı niye kapatmıyoruz ya? Bu acemilik ne? Camı kapatmadan videoya başlıyorsun ya. Hoş geldiniz hepiniz videomuza. Yanımızda yine Drogba var, şaşırmadık.
Her zamanki gibi.
Dün Beşiktaş'ı yendik çok şükür. üç puanımızı aldık derbiden. Pazar gününde Fenerbahçe Hatay maçına tepki çekmek yerine Fenerbahçe derbisine gidiyoruz.
Neyi çekelim?
Basketbol derbisine gidiyoruz. Yani senede bir kere yapıyoruz bunu. Galatasaray ne hala değil mi bizim adımız?
Ha, Ekmaz.
Değişti mi? Aa bak o kadar takip etmiyoruz yani artık basketbol şubeden bizi o kadar soğuttular yani. Yine nasıl rezil olacağız? Yine nasıl yenileceğiz?
Ya öyle deme öyle şeyler, Allah Allah, bu da manyak mıdır ne?
Evet, baş Fenerbahçe düşmanı Drogba yine konuştu.
He.
Yine büyüsünü yapacak mı acaba maçtan önce? Galatasaray yoluna Sinan Erdem'e basketbol maçımızı izlemeye, desteklemeye gideceğiz takımımızı.
Son topa kadar.
Son topa kadar saldır Galatasaray diyoruz. İnşallah galibiyetle ayrılırız ama hiç ümidim yok dediğim gibi. Bu tarzdaki videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sen maç için ne düşünüyorsun?
Yani sürpriz yapabilir. Biz de beş kişi koçsuz yendiğimiz zamanlar da altı kişi pardon. O yüzden Galatasaray'dan ümit kesilmez. Ne maçlar gördük. Tabii o zaman kadro iyiydi.
Hadi bakalım.
<laughs>
Sinan Erdem Spor Salonu'na geldik. Drogba heyecanlı. Çünkü Fenerbahçe'yi duyunca eli ayağı titriyor.
Son topa kadar taraftarla birlikte savaş. Galatasaray'ın olduğu her yerde umut vardır.
Bu kadar ümitsiz olduğum bir maçta da yenersek çok sarar yani ha. Güzel olur. Özlemişiz ya salon görmeyi. Benim bir yemek yemem lazım. Sosisli yiyorum. Yanında da ice limon var. yüz elli lira ikisi. Yapacak bir şey yok. Zaman yoktu. Dışarıda yiyemedik. Ya da evde yani.
İki numara Kuri, beş numara Akpınar, altı numara Kabakçı, yedi numara Mirale, dokuz numara Geyik, on iki numara Yuna, on beş numara Akwasi, on altı numara Orhanka, on dokuz numara Tuncer ve altmış bir numara takım kaptanımız Köksal. Maç baş antrenörümüz Mister Nikola Milas.
Murat Karpuz'u özlediğimiz için bu maça geldik. Abi anonsçu böyle olur ya. Futbola dön geri ya. Geri dön ya.
Folloş etti orayı. Folloş etti, folloş. Yapıştır. Harbiden ya. Lan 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 lan. Çok güzel. Haydi oğlum. Yuu. Yuu. Aferin oğlum. Yürü. Hey! Hey! Hocam sarı bu. Niye geç kaldı? Sigara ne? Adam maçı yaşıyor ya. Ah be. Drogba alırsın, sen bilirsin bu işleri. Kalk Drogba, alırsın hadi. Gel gel, çağır, geliyor çağır. Gelmiyor, hiç buraya gelmiyor ya.
Ölü noktadayız.
Ya abi kafayı yiyeceğim ya. Esefle kınıyorum Drogba.
Ne o?
Buraya atmamışlar, gördün mü?
Ne o?
Helal olsun be. Haydi haydi dön dön dön. Hadi. Yaz. Ah.
Ah be. İlk yarı sonucu otuz beş otuz sekiz. Bravo. İlk yarı için bir şeyler söyle.
Çok iyi mücadele ediyoruz. İnşallah ikinci yarı muvaffak <laughs> neydi?
Var.
İnşallah ikinci yarı kazanacağız. Hayır, şampiyonluk için.
beş, son beş maçımızın bence kahramanlarından birisi. Hocam saçlar değişmiş.
Estağfurullah.
Icardi'ydi, sen ne oldu?
Aa, Fenerbahçe futboldaki Fenerbahçe maçına sarı yaparız yine.
<laughs> En son gördüm.
Şu an siyah devam ediyor.
Derbide değil mi?
Ya Mayıs'ta mı bizim artık, Şubat'ta mı bizim olur?
Bizim oldu.
Bu sene alacağız çok rahat bir şekilde.
Hadi inşallah. Peki bu maç için ilk yarı ne diyorsun?
Valla bu maç iyi mücadele ediyoruz. Ben hani ilk yarı biraz daha fark yeri sonradan iner diye düşünüyordum ama ya dış şutları çok kaçırdık. Bir de pota altındaki savunmamız biraz zayıf. Son periyoda kalırsa bir iki sayıyla maçı alacağımızı düşünüyorum. Böyle devam ederse çok iyi.
İnşallah. Forman da basketbol forması.
Nerede aldın formayı?
Formayı nereden aldık? G S Store'dan ama kalmamış. Elmas olduğu için.
Ha, o yüzden, yoksa biz ben de alacaktım. <laughs> Kalmadığı için alamadım.
Ben de geçen sene de vardı. Geçen sene de. <laughs> Klasik. Şey göstereyim.
Dön abi be.
Ee, Mert. <laughs>
Mertens helal olsun.
G S Store'dan ürünlerimizi alalım. Kulübümüze destek olmaya devam ediyoruz.
Aynen öyle. Çok teşekkürler.
Bak. Biz de bunu giyiyoruz ha. Şey şey şu.
Hadi oğlum. Öne geçiyoruz. Haydi oğlum. Hakemler gene facia kardeşim ya. Abi Soydaş burada olsa hakemlere güzel şeyler söylerdi yine.
Tamam, sen gidelim.
Evet. Son iki dakikaları full bunları yaptık yani. Üçüncü periyotu çok çok kötü geçirdik yine.
Evet, top kaybı hızlı hücumda yiyoruz.
Çok çok kötü geçiriyoruz üçüncü periyotu ya.
Kazanacağız. Altı sayı fark var ama kazanacağız. Dönecek.
beş dakikada sayı atamıyor.
Çok bizim maçı imkanı yok yani. Mucize lazım diyor da Burak. O da gelse bile.
Şey, maçı kazanmamız için Bilal'in maçtan çıkması lazım. Kaçırmıyorlar.
Salonu terk eden taraftarlarımız var şu an. Döneceğinden ümidi kalmayan taraftarlarımız salondan çıkıyorlar.
Fener ya, baskette her şey olur. Bilal bunu acı yolla tattı.
Sacha Boey. Sacha Boey da taraftarlar arasında. Bir yorum alalım mı senden?
Yani Fener hafta içi iki tane zor maçtan çıktı. Ya buna rağmen yani helal olsun onlara da. Yani deplasmana kazanmak kolay değil de bu kadar ciddi bir farkla yani. Ne kadar kötü olursak olalım. Yani derbi sonuçta yani. Bu gözler ne maçlar gördü, ne kadar kötü kadrolarla biz Fener'i yendik. Vallahi bilmiyorum. Bence yönetim baskete el atmalı. Bu yakışmadı Galatasaray.
Deplasmanda Sami Yen'de Bilal Soydaş ve Burogba'yla hep seninle.
Taraftar. Leo, Leo nerede?
Leonardo hani?
Şarkı yazıyordu. Panenka Icardi, Panenka Icardi.
Deplasmanda Sami Yen'de Ultraslar hep seninle. Ve maç sona erdi. Maç sonucu altmış iki yetmiş dört Fenerbahçe şahsen ikinci yarıda resmen ezerek oynadı yani.
Ya özellikle Fener rahat oynadı.
Onları da tebrik ediyoruz.
Yani şu galibiyete gerçekten ihtiyacı olsa daha sert oynardı.
Evet.
Biz sayı atamadık yani. Bir beş altı dakika sayı atamadık.
Yani Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum abi. Ben çok şaşırmadım çünkü son üç senedir de burada Galatasaray Fener derbisine geliyorum baskette. Olmuyor abi. <laughs> Yani olmuyor. Çok da şaşırmadım ama bu kadar da kötü beklemiyordum. Özellikle ikinci yarıdaki oyunumuz çok kötüydü ya.
Oyundan çok düştü.
Oyuncularımızı çağırıyor.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki heyecanımız, maçımız nerede olacak acaba?